Aha. Anne. Karakolda ne işin vardı? Gece geldin uykum var dedin yattın. Ne işin vardı anlat bakayım. Konuyu kapatacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Ne oldu bitti anlat bakalım Kaan Efendi. Bu konu değil mi? Gene. Anne. Ne yapıyorsun ya? Ha? Sabah sabah başımda dikilmişsin böyle bakıyorsun tepemde ya. Allah Allah. Ya bu evde bana bir rahat uyku yok mu? Funda niye karakola gitti? Ay yoksa ay o kız da mı başını belaya soktu? Senin yüzünden mi yoksa? Ha? Ay ne oldu ne bitti anlat sen bir sebep oldun çocuğum. Ha? Anne. Ay. Anlatmayacağım ya. Sana hiçbir şey anlatmayacağım anne. Kimseye hiçbir şey anlatmayacağım ben ya. Niye? anlatmıyorsun yavrum. Aa, ne oldu bitti anlatacaksın bana. Bir bir anlatacaksın. Anlatmayacağım. Ay çocuğum. Beni, beni bugün bu yataktan kimse söküp atamayacak. Tamam mı? Anlatmayacağım. Ben uyuyacağım. Yatacağım uyuyacağım ya. Niye yatıp uyuyorsun çocuğum? Aa, anlatsan ne olacak? Ne olup bitti bilmem lazım. Hayır. Çocuğum. Anlatmayacağım. Yatacağım. At. Yatıyorum. Çıkarken kapıyı kapat anne. Lütfen. lütfen lütfenmiş. Ah. Anne, ben çıktım. Kaan! Oğlum nereye? Hani yataktan çıkmayacaktın bütün gün? Allah Allah! Bak akşamki meseleyi konuşamadık daha. Dinlemedi gitti ya. Hatun artık biz oğlanla bugün park bahçesi takılırız Tamam. Dikkat edin ama kendinize. Tamam, ederim. tamam. Merak etme sen. Hadi, Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Gökür. Ya karargâhtan mesaj geldi. Benim acil gitmem lazım. Kaan sen de tamam mı? Ama ama bakıcı da yok bugün. Haydar. Allah ya. Of babanın işleri işte oğlum. Neyse. Sen de bugün bana yardım edersin artık. bir daha faturaları ödemeyin. Bak ben sizi üçünüze ne yapıyorum? Üçünüzü üst üste koyuyorum. Selçuk abi niye öyle diyorsun ya? Biz üstümüze düşeni yaptık. Biz parayı topladık, verdik Emre abiye. Aynen. Emre abinin de çok ihtiyacı varmış, hacılamış. Evet. Na ha işte. Bu aç göz yedi parayı. Hah. Ha. Hala yiyor. Size kaç kere söyledim? Bir ortak hesap açalım. Otomatik her ay kendi ödensin. Çok haklı. Doğru. Bence de. <laughs> Kan yüzbaşı mı lan o? Ne? E onun izin gününde burada ne işi var? Onlar da mı fatura ödememiş ha yoksa? <laughs> Haydar Yüzbaşı da orada. Babalar. Kopuz Albay yok mu? Cık, yok. Sana da mesaj geldi mi? Geldi. Samus Paşa sizi hareket merkezinde bekliyor. Anladım. Komutanım. Bizi yalnız bırakın. Siz de telefonlarınızı as sobayımıza verin. Çıkabilirsin. Topuz albayı bekliyorum. O gelince bazı şeyleri açıklayacağım. Hemen asız kutu. Komutanım. Çaylar geldi. Eyvallah. Buyurun komutanım. Buyurun komutanım. Afiyet olsun. Eyvallah Doğan. Eyvallah. Afiyet olsun. Komutanım bir şey soracağım ya. ya bugün sizin izin gününüz değil mi? Ne işiniz var karargâhta? Hakikaten ya. Oğlum biz sana haber vermeyi unuttuk ya. Kusura bakma ne olur. Ulan ya. Sen kahvaltıda yürek mi yedin? Ne demek lan ne işiniz var karargâhta? Yok yanlış anladınız komutanım. Hani bugün sizin izin gününüz ya. Dışarıda gezip tozsanız ondan mütevellit ben şey ettim yani. Doğan sen bize çay getir kardeşim. Olmaz. Olmaz ne lan? Komutanım çaylarınız duruyor, daha bitmemiş. Ondan... Oğlum getir, biz içeriz. Hadi oğlum hadi. O zaman olur. Getireyim ha. komutanım, müsaadenizle. Ha. Olmaz diyor ya. Lan, açık büfe kahvaltı salonu sanki. Karargah burası ya. Allah Allah. Sınırsız çay istiyorlar ya. Tövbe yarabbi ya Aslan. Oğlum Yok. ne oluyor lan? Beyler ciddi bir şeyler oluyor. Biz her şeyi hazırlık yapıyoruz. Aynen tacı. Kaan ve Haydar yüzbaşılar geldi mi? İçeride her komutan. gel kopuz. Oturun. Bu. Üç kişi kırmızı bültenle aranıyor. Bunların isimleri Rüstem Hogir, İdris İzer ve Abüzer Kayır. Bu gördüğünüz adamların elinde bizim birçok askerimizin kanı mevcut. Sınır karakollarına yapılan baskınlar ve bir sürü kanlı eylemin hem planlayıcısı hem de azmettiricisi bunlar. Bu sabah bunlarla ilgili bir istihbarat bilgisi geldi. Bulundukları yer Amerikan kontrolünde ve çok riskli bir bölge. Gürültü yapmadan sessizce, gizlice buraya gideceksiniz ve bunları alacaksınız. Eğer bunları canlı ele geçirebilirsek, bunun gibi şerefsizlerin de canına okuma ihtimali var. Yalnız unutmayın, bu şerefsizler zavallı masum sivillerin, kundaktaki bebeklerin ve Mehmetçiğimizin gözü dönmüş katilleri. Gözlerini kırpmadan öldürdüler. Ve şimdi ben bunların hesabını kesmek istiyorum. Gerekli talimatları Kobuz Albay'dan alacaksınız. Gelen istihbaratlar doğrultusunda hareket edeceksiniz. Timiniz karargahta hazır olsun. Emredersiniz evet. yani komutanım. Siz kılıç timini derhal karargaha getirin. Ben detayları çözdükten sonra görüşelim. Hem siz <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.